Merhaba Senem.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün kuraklık ölçümlerini gösteren haritalarına baktığımızda mesela şöyle şunu görüyoruz. İşte Iğdır ve güneyi, Trabzon çevresi, İç Anadolu'nun doğu kısımları, İzmir'in güneyinden itibaren Muğla, Antalya, Karaman, Konya, Adana, Hatay civarları çok şiddetli kurak. Şiddetli kurak ve orta kurak. Bu bölgelere yakın bazı bölgelerde hafif kurak olarak haritada yer alıyor. Şimdi çok şiddetli kurak.
Evet.
Konya'da bunun içinde. Şimdi hem bu durum var hem de köylülerin işte o su yollarına bent çekmesi de işi iyice çığırından çıkarmış ve işte flamingo ölümlerine tanık olduk. Kuraklığı nasıl tarif ediyoruz? Başta o bölge olmak üzere Türkiye açısından nedir durumumuz?
Şimdi kuraklığın temel tanımı suya ulaşamama. Yağışın olup olmaması değil. Yani suyunuzu kullanamıyor olmanız. Yani su kullanamama durumu. Yani ne oluyor? Sizin aşırı yağışlarınız oluyor, seller meydana geliyor. Ama su akışa geçiyor. Yeraltı kılcallarla ememiyor toprak. Yeraltı su kaynaklarına gidemiyor. Oradan derelere, nehirlere ve sizin kullanacağınız alana, barajlara su gelemiyor ve siz kullanamıyorsunuz. Sizin için kuraklık var. Yağış hiç olmuyor. Kupkuru bir hava oluyor. Sizin için yine kuraklık var. Şimdi bizim coğrafyamızın maalesef hani makus kaderi diyeceğiz ama burada su yönetiminin de bir payı var. Aynen işte biraz önce haberimizde bahsettiğimiz gibi o suyun doğru kullanıp kullanılmaması. Şimdi birincisi bu bizim coğrafyamız İtalya, İspanya, Portekiz, Yunanistan ve biz. Bu hat yani Akdeniz'in Akdeniz'i paylaşan, kuzeyinde paylaşan ülkeler benzer şey yaşıyor, sıkıntı yaşıyor. En zirvede olan iki tane ülke var. İspanya çevreleri, Portekiz aralığıyla biz. Biz tavandayız. Yani bu ikisinden de önde gidiyoruz maalesef. Önde derken kuraklıktan zarar görme anlamında. Dolayısıyla bir kere coğrafi olarak iklim değişikliğinden en fazla Avrupa'da etkilenen yeriz biz. İkincisi bunun üzerine elimizdeki su kaynaklarını hem konutsal anlamda hem tarım anlamında doğru yönetmemiz gerekiyor.
Kullanamıyoruz.
Şimdi tam anlamıyla benzetmek doğru mu bilmiyorum ama Aral Gölü'nün mesela durumu budur. İklim değişikliğinden dolayı çok ciddi bir su takviyesi gelemiyor ama doğru bir tarım kullanılmıyor. Mesela su yok bölgenizde, siz ama pamuk yetiştiriyorsunuz. Çok suya ihtiyacı olan bir şey yapıyorsunuz. Mesela Aral Gölü dünyanın en önde gelen, en büyük yani sayıda Victoria gibi, Baykal Gölü gibi işte yani dünyanın en büyük göllerinden bir tanesi. 5'te 1, 7'de 1 büyüklüğüne, küçüklüğüne geriledi ve artık koruma alanı haline Koruma alanı oldu. Koruma altına alındı. Dolayısıyla burada iki tane şey var. Biz bizim coğrafyamızın şu net olarak bilmemiz gerekiyor ki uzun vadede, kısa vadede dalgalı olarak uzun vadede de sürekli bir travma gibi bir etkisi var kuraklığın bizim coğrafyamızda ve bu böyle devam edecek. Niye devam edecek? Çünkü yüksek basınç kuşakları ekvatordan kuzey ve güney enlemlerine doğru büyüyor. Bir balon düşün. Buraya bir balon koyuyoruz masaya ve şişirdikçe önündeki suyu alıp ileri kuzeye doğru ittiğini düşün. İleri doğru ittiğini. Ekvatordan bir balon şişiyor sürekli. O şiştikçe önündeki suyu alıp kuzeye doğru itiyor. Kuzeye doğru itiyor. Dolayısıyla kuzey enlemler yağışa ulaşabiliyor. İşte Norveç, İsveç, Hollanda, Danimarka, Almanya, Polonya, İngiltere, işte Avrupa'nın kuzeyi. Rusya ara ara dalgalanmalar yaşasa da molalarla yağışlar alabiliyor ama bizim bulunduğumuz coğrafya kaybediyor yağışını. O nedenle bizim çok ciddi, çok dikkatli bir şekilde elimizdeki suyumuzu kullanıyor olmamız lazım.
Evet, aynen.
Şu anki rapor önümde harita, yani akıl alır gibi değil. Nasıl görüntü biliyor musun? Meteorolojinin Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sayfasından girilip bakılabilir. Son 3 ayın ortalaması Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu kömür karasında görünüyor. Simsiyah verilmiş yani skalada.
Hani çok şiddetli kurak dediğimiz.
Evet, yani damla düşmemiş. Öyle düşün. Yani çok az bir yağış almış. Bundan sonra etkilenen Güney Ege, Batı Akdeniz ve sonrasında İç Anadolu gelmiş ama tam da şeyi yakalamış. Tuz Gölü'nün olduğu bölgeyi, İç Anadolu'nun orta güneyini yakalamış. Marmara burada nasıl? Tam tersine yağışı artan yerlerden bir tanesi. Her zaman mevsimsel ve aylık tahminlerin tutarlılığı çok yüksek değildir. Ama en nihayetinde bir fikir verir ve son birkaç aydır biz Haber Global izleyicileriyle de bültenlerimizde sürekli paylaşıyoruz. Bayağı bir tutarlı gitti tahminler ve aynen tahmin edildiği gibi Marmara'da yağış ortalamanın biraz üzerinde, güney ve doğu bölgeler kurak bir dönem geçirdi. Tablomuz bu. O nedenle yağış durumumuz buysa, eğer buna küresel ölçekte bir müdahale lazım ve dünya bunu yapmıyorsa eğer, o zaman biz kendi yönetimimize, su yönetimimize dikkat etmemiz gerekiyor.
Öyle her zaman dikkat etmemiz gereken bir konuydu ama en nihayetinde böyle bir tehdit ve risk üstelik uzun vadede çok net bir şekilde önümüzde duruyorsa her zamankinden daha önemli bir hale geldi.
Kesinlikle.
Su kaynaklarını nasıl kullandığımız meselesi, şehirleşmeyi, planlamayı, yapılaşmayı nasıl yaptığımız meselesi.
Evet. Evet, kesinlikle. Marmara neyse ki, çünkü Marmara'da da şimdi bir yerde tarımda çok kullanıyoruz, bir alanda da konutlarda. Niye Marmara'da? Çünkü yerleşim çok fazla, konutsal kullanım İstanbul özellikle. Yani hareketli nüfusu 18-20 milyonu buluyor. Şimdi buradaki her bir günlük rutin kullanışı düşünsene. Yüzünü yıkıyorsun, duş alıyorsun, sifon çekiyorsun, su içiyorsun, işte bulunduğunuz bölge temizleniyor, çamaşır yıkanıyor falan filan gibi.
Senin dediğin harita bu.
Evet, aynen bu.
Yani görebiliyor, yani evet, çok çok üzücü bir tablo.
Simsiyah.
Güney Ege, Batı Akdeniz, ondan sonra Doğu bölgeleri neredeyse tamamı Güneydoğu, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, Marmara ile Batı Karadeniz aynen tahminlerde de beklenen bu tabloydu. Marmara'nın ortalamanın üzerinde yağış alması. Sadece Doğu Karadeniz bu kadar kurak geçmesi beklenmiyordu tahminlerde ama maalesef tablo bu şekilde çıkmış. O nedenle bu bize çok şey anlatıyor. Çünkü bizim Güneydoğu, bütün tahıllarımızı ürettiğimiz alan, Doğu Anadolu, bütün süt ürünlerimizi ürettiğimiz alanlar, Akdeniz'in batısı, bütün narenciye, bütün yaş sebze meyveyi ürettiğimiz Avrupa'nın bütün yaş sebze meyve ihtiyacını İspanya, Türkiye karşı.
Öyle.
İkisi de şeyde, iklim değişikliği riski altında. Yani büyük çoğunluğunu İspanya, arkasından Türkiye geliyor. Ve bizim coğrafyamız çok geniş, büyük bir toprak alanımız var. İklim yapımız da topografik yapı farklılığı nedeniyle çok şey yetiştirmeye müsait. Yani bir tarafta pamuk da yapıyorsunuz, tahıl yapıyorsunuz, bakliyat yapıyorsunuz, yaş sebze meyve yapıyorsunuz, çay yapıyorsunuz, zeytin yapıyorsunuz, incir yapıyorsunuz. Yani bunların hepsi bambaşka iklimlerde yetişebilen ürünler. Dolayısıyla çok zengin bir şeyimiz var. Topografik yapıya bağlı bir iklim türümüz var. İşte burada su şeyle kaybetmemek lazım bunu.
Peki.
Dolayısıyla bunun tablonun durumu bu. İlerleyen zamanlarda yönetimsel müdahale daha çok ön planda olacak.
Tamam. Öyle.
Çünkü iklim değişikliğinde küresel ölçekte bir müdahale lazım.
Evet, başka türlü çünkü onun önlemi, o küresel ısınmayı en azından düşüremiyoruz.
Evet.
Peki uzun vadede işte risk ve durum bu. Evet. Şöyle hemen kısa vadede bir bakalım.
Kısa vadeye bakalım. Şimdi uyarılar var.
Çünkü hala bazı yerlerde işte sele neden olan yağışlar ama bazı yerlerde de çok ciddi bir yüksek sıcaklık var. Önümüzdeki birkaç gün.
Şimdi önce tehdit riskli bir alana bakalım. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi aşırı yağış alıyor. Bugün özellikle Rize çevrelerine akşam saatlerine kadar, dün geceden şu saate kadar bir miktar düştü. Dün geceden bu saate kadar olandan %50 daha fazlası bugün günün ikinci yarısında düşecek. Dolayısıyla 200 kilogramın üzerine çıkabilecek gibi görünüyor yağışın bir gün içerisinde ciddi bir yağış.
Çok fazla.
Yani umuyoruz saatler seviyesinde inmez. Ama bir gün içerisinde bu yağışın inmesi bile sıkıntı. Neden? Çünkü toprak alıyor, emiyor, emiyor, emiyor ama bir süre sonra artık toprak kendisi akışa geçmeye başlıyor. Çünkü ağırlaşıyor. Bir de toprak yapısı itibariyle maalesef akışa, heyelana elverişli bir toprağımız var bu alanda. Dolayısıyla buraya dikkat.
Dikkat edeceğiz.
Rize ve çevresi.
Tamam.
Trabzon'da etkileniyor ama Rize daha geniş bir şehrin büyük kısmı bu alan içerisinde. Bu bir. İkincisi, Sıcak hava girişi var. Biri Afrika üzerinden, biri Basra Körfezi üzerinden geliyor. Ciddi sıcaklar yapacak. Yani Antalya 38-39'lara, 38-39, Denizli 40 derecenin üzerine çıkıyor.
Ne kadar ciddi? Kaç?
Güneydoğu zaten 41-42'lerde. İç bölge, şimdi bu sıcak hava etkisini Basra Körfezi'ne biraz daha teslim edecek Kuzey Afrika yerine. Bu bize ne getiriyor ya da ne götürüyor? Kuraklıktan bahsettik, kuru hava getirecek. Ve maalesef şu anda %20-30'lar civarında olan nem %5'lere 10'lara inecek. Güney Ege, Akdeniz, İç Anadolu'da bu hafta sonu ve önümüzdeki haftanın başında. Hatta bu hafta sonu bile bunlar. Yani Cuma, Cumartesi, Pazar. Bu da orman yangını riskini maalesef, daha doğrusu riski artırmıyor da oluşan yangınların büyümesine, kontrol altına alınmasını zorlaştırıyor.
Orman yangını.
Dolayısıyla buna dikkat. Kupkuru bir hava, yanında çok yüksek sıcaklık olacak.
Öyle.
Şöyle bir örnek vereyim. Başkent mesela bu hafta sonunda 36-37 dereceleri, 38 dereceye ölçecek pazar pazartesiye. Hani Ege Akdeniz için 40 dereceler dediğimizde hani yine makul değil ama deneyimlediğimiz sıcaklıklar. Ama İç Anadolu için, başkent çevreleri için hem de öyle güneyi değil, kuzeyi için böyle 36, 37, 38 derecelerden bahsediyoruz.
Yüksek.
İstanbul böyle 33-34'lere kadar en fazla çıkabilecek muhtemelen bu hafta sonunda. Bayramla alakalı yine seninle konuşuruz. Ama şu anda böyle bir arada bir dalgalanma var.
Varsa şimdiden söyleyeceğim bir şey.
Bayramın ikinci, üçüncü gününü kuzey bölgelerde bir ıslatıp sonra tekrar bir sıcak dalganın gelme ihtimali var. Takipteyiz.